Merhaba kıymetli dostlar. Bugün sizleri evimizin, köyümüzün yakınındaki bir göle götüreceğiz. Bu göl bir yapay göl. Uzun zaman önce yapılmış ve şu anda insanlar yüzüyor, kamp yapıyor etrafında. Doğanın, manzaranın tadını çıkarmanızı istedik. Bir önceki videoda sizlere evimizi, işte köye neden taşındığımızı göstermiştik. Haydi başlayalım. Köyden yola çıkıyoruz. Güneş batmadan göle yetişmemiz gerekiyor ki sizlere o güzel manzarayı gösterelim. Mahallemizden yavaş yavaş ayrılıyoruz. Ana yola doğru gideceğiz. Birkaç köyün içerisinden geçtikten sonra göle varmış olacağız. Zaten çok uzak değil. Bir önceki videoda sormuştunuz bu köy nerede diye. Bu videoda ona cevap vereceğim. Köyümüz Limburg'a yakın bir yerde. Limburg, Hessen eyaletinin içerisinde. Küçük bir köy, yedi yüz otuz nüfusu var. Biz üç kişi taşındık bu köye. Bizimle birlikte yedi yüz otuz üç kişi olmuş oldu nüfus. Köy zaten bu kadardı yani, ortasından çıkıp şimdi ayrıldık. Güneşin batışını görüyorsunuz, kızıllığını görüyorsunuz. Etrafımızda rüzgar gülleri, bir önceki videoda göstermiştim. Onlar biraz daha uzaktan, şu an daha yakından görme şansımız var. Sağ tarafta at çiftliği var. Atlar şu anda dışarıda değil belki ama at çiftlikleri, yeşillik, orman, küçük ağaçlık bölgelerin içerisinden geçtikten sonra yavaş yavaş gölümüze varacağız. Bütün yolu göstermeyeceğim çünkü video gölle ilgili olduğu için. Haydi bakalım başlayalım gölümüzü size tanıtmaya. Evet, burada kamp alanı var hemen sol tarafta. Ve sağ tarafa geldiğimizde de gölü görüyoruz. Eşim ve kızımızla birlikte hem yürüyüş yapıp doğanın, kuş cıvıltılarının, manzaranın, güneşin batışını görmek için hem de sizlere de bunu göstermek için yola çıktık. Bu tarz içerikleri seviyorsanız lütfen kanalımıza destek olmayı unutmayın. Ördekleri görüyorsunuz. Güzel havanın tadını çıkarıyorlar. Demin dediğim gibi göl yapay bir göl. Yapay bir göl olmasına rağmen içerisinde çöp bulamıyorsunuz. Yani herhangi bir yerle bağlantısı yok. Bir su akıp akmıyor göle veya gölden bir yere başka bir yere su akmıyor. İnsanlar e, gelip uzaktan kumandalı botlarını e, koyuyorlar göle ve onları onunla eğleniyorlar. Gölün adı Hartesee ve bu göl bin sekiz yüz kırk altı yılında yapay olarak yapılmış.
Evet. Nadir de olsa bugün insanları görebiliyorsunuz etrafta. Evet. Güneşin batış manzarası göle doğru vuruyor. Olabildiğince o manzaralardan sizlere göstereceğim. Karşı tarafta hemen bir restoran var. Yerleşim yeri gölün etrafında bulunmamakta. Yani yaşayan insan yok gibi gözüküyor. Evet, yeşillik bozulmamış. Ağaçlar kim bilir kaç yüz yıl yaşındadır. Ağaçların üzerinde böyle bir e, kuş yuvası var ve birçok ağacın üzerinde bunu gördük. Almanya'da bunu yapan çok insan var. Kendi bahçesinde de kuş yuvasını, işte hatta kuş yuvaları çok satılır Almanya'da ve insanlar alıp kendi bahçelerine de koyar, içlerine, içine yem atıp kuşların beslenmesine, doğal yaşama katkı sağlamak amacıyla. Gördüğünüz gibi başka bir tane daha burada var. Şu yukarıda ağaca takılmış beyaz bir şey var. Onu çok anlayamadım. Sebebi ne? E, biliyorsanız lütfen siz yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle bir karşılaştırma yaptığımda, yani Türkiye'de gördüğüm bu tarz göllerle karşılaştırdığımda burayı biraz daha temiz gördüm. Ee, Türkiye'de de yapay göller mevcut biliyorsunuz. Fakat burada biraz daha temizliğe dikkat edilmiş. İnsanlar çok çöp atmıyor e, ve düzenli olarak da çöpler temizleniyor. Ağaçları görebiliyorsunuz. Böyle çok uzun, yemyeşil. Güneş hemen hemen batacak. Saat sekiz buçuk civarı, yani şu anda Haziran'ın son haftasında ve günlerin günün en uzun olduğu yaz saatlerinin içerisindeyiz. Bisiklet süren nadir de olsa ikinci bir kişiyle karşılaştık. Buğday tarlaları gölün etrafında bir yerleşim yeri uzaktan görüyorsunuz. E, gölü çevreleyen bu yol çakıl taşlarıyla, küçük çakıl taşlarıyla döşenmiş. E, ilginç bir şey, ağaçların üzerinde numaralar mevcut. Almanya'da bunu birçok yerde görürsünüz. Bunun sebebi Alman hükümeti bazı ağaç türlerini korumak adına yapıyor. Ve onların kesilmemesi gerekiyor. Almanya'da yaşayanlar bunu birçok yerde zaten görmüşlerdir. Ve ben biraz araştırdım. E, sebebi de buymuş. Evet, göl temiz görüyorsunuz. E, dibi gözüküyor baktığınızda. Gölün derinliği on metre e, civarı. En derin yer on metre. Evet. E, bütün teçhizatıyla e, balık tutmaya gelmiş birisi. Şemsiyesi ve bütün eşyalarını etrafına dizmiş. Balık tutmak serbest. E, fakat diğer kuşlara, diğer hayvanlara erişemiyorsunuz. Küçük bir kulübecik e, mevcut. Gölün yapıldığı zamanlarda yapılmış.
Gölün altına bir sistem yapılmış. Bu sistem sel gibi, yani göl taşkınlarını engellemek amacıyla yapılmış bir sistem. İşte oturuyorlar, insanlar arkadaşlarıyla birlikte muhabbet ediyorlar, yürüyüş yapıyorlar. Şu anda güneşin yansımasını görüyorsunuz gölün üzerinde. Yine gölün diğer tarafında salıncak, masa tenisi, kaydırak görüyorsunuz. Bugün çok insan yok. Belki hava biraz daha serin. E, gerçi geç oldu. Genelde akşam dokuzdan sonra çok kişi dışarıda olmaz Almanya'da. Yani Türkiye'de bu tam tersidir. İnsanlar çok dışarı çıkar geceleri, akşamları dışarı çıkılır. Almanya'da biraz daha sakindir akşamlar. E, bu sene yaz gelmedi Almanya'ya. Hava çok serin. E, belki de bir sebebi de o olabilir. Gölün içindeki, etrafındaki e, çakıl taşlarını görüyorsunuz. Ne kadar net. Bu göl Türkiye'de olsa herhalde herkes piknik yapar, mangal yakar. Yani belki yüzlerce insan görürsünüz. Fakat Almanya'da maalesef e, böyle değil. E, bu bence büyük bir dezavantaj yani. İnsanlar çok sosyalleşemiyor. E, demin de gördüğünüz gibi birkaç kişiyi yalnız gördük. Kendi başına e, geziyorlar. E, bu biraz daha e, Avrupa'da insanların kendi başına takılması maalesef e, benim hani güzel gördüğüm bir şey değil. Türkiye'den ayrıldıktan sonra Almanya'ya geldiğimde e, henüz alışamadığım bir durum. Burada hemen karşımızda bir tablo görüyoruz. Bu tablonun içerisinde gölde yaşayan, e, gölün etrafında yaşayan kuşlar, hayvanların resimlerini, e, bununla ilgili bilgileri paylaşmışlar. Değişik bir manzara biraz daha yukarı taraftan. Evet, bugünlük benden bu kadar kıymetli dostlar. Eve dönmek için arabamıza atladık. Gidiyoruz. Bir dahaki videoda sizlerle buluşmak üzere. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız lütfen yorum yazmayı, fikirlerinizi yazmayı, takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.